Bir saniye o hedeften, gol atmak hedeften vazgeçmedi. Çok motiveliydi ve her zaman istekliydi. Ama çok zor bir maç oldu, bunu bekledik. Çok sert bir maç oldu. Ee, hakimin de negatif anlamında katkısı var. Hakimin performansını hiç beğenmedik. Niye? iki üç gerçek pozisyonlar var. dördüncü, beşinci dakika bir gol görmedi. Penaltı durumu. Ondan sonra bence iki tane pozisyon var. Kırmızı kart vermesi gerekiyor. beş dakika uzattık. İkinci devre bakınca çok sert geçti. Çok faullar var. Çok topu tutulan zamanlar vardı. beş dakika bence çok kısa. O konudan performansı hiç hiç beğenmiyoruz. Rezalet bir performanstı. Bunu gerçekten söylemem lazım. O konuda da biz her zaman bizim hocalara, e, hakimlere Türkiye'de kızıyoruz Süper Lig'de. Onlar yine de övmem gerekiyor. Güzel bir performans gösteriyor. Bunu kıyaslarsam.